Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tek blok oynuyoruz. Hepinize hoş geldiniz. Videoyu açıp açmamda kararsız kaldığım için biraz aldım. Sandık görüyorsunuz boş. Ben bu sandığı bir kırıp bir arazi oluşturacağım şimdi. Bize bir şeyler diyorlar ama hiçbir şey anlamıyorum. Yani hiçbir şey anlamıyorum. Anlamıyorum hiçbir şey. Ana. Bu inek için araziyi biraz çok yapmam lazım. Bu inek düşmesin ki biz yemek yiyelim. Belki çorba yaparım. Nasıl fikir? Çok iyi. İneği bir yere alacağım şimdi. Ama ondan önce bu araziyi bir oluşturayım. Aa, bana bir YouTube mu? Aa, YouTuber, bir YouTube'cu olduğumu söylediler. Arkadaşlar bu inek düşmesin. Oh hayır. Ha, tamam. Ben bunları almaya... Oha, az kalsın düşüyordum. Arkadaşlar şimdi size bir taktik vereceğim. Ay, yanlışlıkla ineği öldürdüm. Hay şolar mı? Neyse arkadaşlar, yeni bir inek çıkar. Arkadaşlar şimdi size bir taktik vereceğim. Şu odun var ya. Şunu şuraya koyup 4 tane veriyor size. Bununla daha çok çok zaman ayırmayabilirsiniz. Bazen diyorum aşu çıkınca balkaba çıkınca ben diyorum ki aklıma Emirhan geliyor. Aa, koyun çıktı. Koyun ölmemeli. Çünkü bize ihtiyacı var. Yatak yapabiliriz. Neyse ben Bir tane çalışma masası hazırladım. Sandığın yanına koydum. Arkadaşlar başka gizemli şeyler vermiyor galiba. Saat 17:15 işte bir video yayınlayacağım. Oradan öyle bir gizemli şeyler var. O yüzden kaçırmayın. Neyse. Konu oyuncuk Allah. Neyse. Ben bu araziyi biraz şey yapayım. Koyunlar için bir yer, hayvanlar için bir yer yapacağım. Koyunları pişirmişim. Tavuklar için de. Tavuklar. Tavuklarım. Tavuklarım. Arkadaşlar burada abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Ama da 6 abonem var. Dün müydü? Yok, dün değildi. Geçen günkü videoyu yayınlamıştım. Onu da kaçırmayın. Tam hayvanları ben buraya koyayım. Hayvanları için itince de gidiyorlar. Yok yok koyuncuk. Sen oraya git. Oraya git. Git lan. Sinir etme beni. Seni şu yukarıdan aşağı atarım ha. Siktir. Her neyse. Ben toprak kazmaya devam edeyim. Neyse. Arkadaşlar ben devam edeceğim. Birazdan. Karpuz. Karpuz geldi mi? Envanterime oo, 3 tane gelmiş. Ya kazma yapmam lazım.
İki tane bal kabağı oldu. Bal kabağı. Yemeğimiz de var. Neyse şunları çıkmıyor. Ya yarısına koyacak. Heh, çubuk 8 tane. Şimdi biraz şuraya ve çubukları da tam ortada. 3, 2, 1 kazma geldi. Neyse bunları şuraya koydum. Alalım bakalım şunları. Demir kılıcını aldım. Oranatı muzlu. Muzlu kalmadıysa karpuzlu. Ne düştü mü lan? Lan! Nerede bu inek? Ya düşmüş ya. Çorba yapacağım. Böyle bir sandık çıksa var ya. Çok güzel olur. Allah'ı seviyorsa Minecraft. Şunu çıkarsın ya. Sandığı çıkarsın. Ben ne? Neyse arkadaşlar. Ben devam ediyorum kazmaya. Keşke arkadaşım olsa da. Dur düşmeyeyim. Oğlum siz manyak mısınız? Oğlum oraya geç bir. Havu. Ama düşürmeyeceğim. Çok koy. Heh, tamam. Tavukları pişirmişeceğim. Bak bak tek. Oo, tekrar geldi. Canım benim. Sen ölmedin mi? Oğlum bir siktirin. Neyse hayvanları iyi yaptım. Çitleri de şimdi yapacağım. Çitleri yapalım. Çitleri yapmayı bilmiyorum ben ama kökten çözerim ben. Bu işi kralıyım ben lan. Şimdi çit yapacağız. Nasıl yapacağız? Çok güzel. Dur, kaç tane vurdu? 8 tane vurdu. Çok şanslısın he.
İki tane çorbam oldu. Dört tane çorbam. Yanlışlıkla attım. Allah sizin belanızı versin. Hepsi bunların yüzünden. Yaratıklar çıkmasın lan. Oğlum sen de bir siktir. Düşmedi de. Haberler yersin. Allah seni, Allah seni. Çit yapacağım da nasıl yapacağım? Arkadaşlar, ben çit yapmak istiyorum. Ama çit, ha, buradalar. Tamam, şunları da yapalım. Bir tane kılıç da kendimize yapalım. Sonra biraz şu ekmekleri de yapalım. Şimdi şu kemik tozlarını şuna çevirdim. Şunu alalım, şuraya koyalım. Çok ooo, beyaz yaptım. Arkadaşlar, yemeklerimiz var. Yemeklerimizi buraya koyalım ki kim ben öldüğümde yemekler gitmesin. Şu lazım olan şeyleri koyalım. Şunu şuraya.
Tu çima ketî vî?
وين فاضي نفسي؟
Tamam, devam ediyorum.
Şu koyunun ölme zamanı geldi. Tek vurdum. Domuzun da ölme zamanı geldi.
200 puan heye?
Neyse arkadaşlar, devam ediyorum. Toprakları yerleştirelim. Şimdi çitleri yerleştireceğim. Çitleri sandıktan alalım. Çitler nerede? Aa, çitler ön taraftaymış. Tamam.
Hayır. Ya hayır ya. Bu domuz yüzünden. Tam kendimi eşyalarımı bulabilir miyim? Ya bulamıyorum ya. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.